Merhaba sevgili anne baba ve anne baba adayları, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir karşılaştırma videosuyla sizlerle beraberim. İki tane ana kucağını beraber sizlerle karşılaştırmaya çalışacağım. Ee, sağ tarafımda İsveç markası, e, dünyaca bilinen, güvenilen bir marka BabyBjörn. Sol tarafımda ise Mamma ana kucağı olarak Türkiye'de üretilen, daha uygun fiyata, daha işlevsel bir ürün. Bu iki ana kucağının artılarını, eksilerini e, hep gelin beraber bakalım. İlk önce ergonomi ve konfor bakımından BabyBjörn ergonomik tasarımı sayesinde bebeğin sırt ve boyun gelişimini destekler. E, kumaşı yumuşak, nefes alabilen ve e, bebek cildine iyi gelen bir kumaşı var. Gerçekten his, dokunma hissiyatı da premium bir e, şey veriyor. Bazı aileler için ilk etapta bu dokunma e, hissiyatı sert gelebilir ama gerçekten yumuşak bir mindere sahip. E, sol tarafındaki e, Mamma ana kucağı ise dokunma hissiyatı e, Baby, BabyBjörn kadar e, premium hissiyatı vermese de gerçekten bu da güzel bir e, hissiyat veriyor. E, oturma alanı, bebeğin ilk zamanlarında oturma bölgesi bebek için daha yumuşak oluyor. İlk aylarda bebek için daha iyi bir his veriyor. Uzun süre kullanımı Baby Björn'e göre daha az e, sırt desteği ve e, sınırlı sayıda oluyor. Şimdi kullanım kolaylığına geldiğimiz zaman iki üründe de çok büyük farklılıklar yok açıkçası. BabyBjörn ile Mamma arasında yani kullanımda şu farklılıklar var diyemem. İkisi de hafif ve taşınabilir, katlanabilir. Tek hamlede ikisini de açıp kapatabilirsiniz. İkisini kılıflarını da çıkartabilir ve çamaşır makinesinde rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Katlanabilmesi ve taşınabilmesi ikisinde de çok kolay. Tasarım ve malzeme kalitesinde tabii ki BabyBjörn fiyatıyla da e, fiyatından dolayı da belli oluyor. Yüksek malzeme kalitesi ve dayanıklılığı. Uzun ömürlü ve ikinci elde de piyasası olan bir ürün. E, bununla beraber de tabii ki fiyatı yüksek kalıyor. Mamma ana kucağına gelirsek daha uygun fiyatlı yerli üretim. Tasarımları Baby Björn'e göre daha renkli, daha çeşitli, renk seçenekleri daha çok. Malzeme kalitesi de tabii buna göre Baby Björn'e göre biraz daha e, dayanıklı olmuyor. Biraz daha düşük kalıyor. Fiyat performansa geldiğimiz zaman e, BabyBjörn premium bir segmentte e, yer aldığı için fiyatı gayet pahalı. Mamma'ya geldiğimizde bütçe dostu ve kısa vadeli kullanım için gayet e, yeterli gelebiliyor. Yani e, şöyle düşünebiliriz. BabyBjörn Mercedes'ti, Mamma e, ana kucağı ise Corolla diyebiliriz. Sonuç olarak burada e, fiyat performansa da bakmamız gerekiyor. Yani bu ürün sizi A noktasından B noktasına götürüyor mu? Ona bakmak lazım. Özetle bütçeniz eğer uygunsa BabyBjörn uzun ömürlü, ergonomik, şık ve ikinci elde de değerini koruyan bir ürün olarak size tavsiye edebilirim. Eğer bütçeniz sınırlıysa Mamma ana kucağı daha uygun fiyatta ilk dönem için konforlu ve işlevsel bir alternatif olarak karşımızda. Sizin bu iki, bu iki ürün arasındaki görüşleriniz ve yorumlarınız nelerdir? Yorumlarda görüşelim.